Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane karşınızdayım. Ben Zengin. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel video olacak. Uzatmadan videomuza geçelim. Evet, iş aranıyor. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kırtasiyeye bir iş aratıyorum. Aynen. Tamam, okey. Evet, iş ilanımızı aldık. Evet arkadaşlar. Berbere geçelim arkadaşlar. Bugün bir tıraş olalım. Paramız vardı galiba. Tamam, okey. Heh, geldik berber arkadaşlar. İyi günler Murat abi. Sol oğlum, sol. Abi benim bir tıraş etsene sana zahmet. Tamam evlat, tamam. Sağ olasın Ahmet abi, eline, eline sağlık. Bir şey değil evlat, bir şey değil. Borcumuz ne kadar abi? Valla otuz iki versen yeter. Tamam. Kolay gelsin hepinize. Kolay gelsin hep berberciler abi. Evet arkadaşlar, tıraşımızı olduk. Bir duş alalım. Umarım mesaj gelir arkadaşlar. Hemen arkadaşlar işe alacağım onu. Artık arkadaşlar havalar çok sıcak. Bayağı bir sıcak artık. Yani nasıl yapacağız hiç bilmiyorum. Havalar ateş gibi ya. Evet arkadaşlar, yıkandım. Duşumuzu da aldık. Evet. Ha, şey, şey gelmişti arkadaşlar. Kırtasiyeye eşyalar, malzemeler falan gelmişti. Hemen arkadaşlar onun şeyini vereyim. Parasını hemen ödeyelim. İyi günler efendim. İyi günler Zengin Bey. Ee, ben size söyleyecektim. Kredi kartınızın numarasını bana atabilir misiniz? Şey atacaktım. Pa- para atacaktım ben size. Tamam Zengin Bey, atarım. Heh, attı arkadaşlar. Hemen paramızı atıyoruz. Şunu şey yapalım. Şifre yazalım. Tamam. Attık arkadaşlar.
Yani paralar da artık bankadan yine para getirmem lazım benim. Paralar yani burası bitti falan. Yani para basıyor zaten arkadaşlar, getiriyoruz bankada yani paralar hepsi götürülüyor. Neyse arkadaşlar ben size kırtasiye anlatayım. Eşyalar geldi arkadaşlar, bir görün bakalım nasıl olmuş. Hemen arkadaşlar gidiyoruz. Hemen kırtasiyeye gidiyorum. Bakalım nasıl olmuş. Kapıları kapatalım. Uç uç uç. Uç. Evet arkadaşlar kırtasiyeyi size gösterelim. Evet bakın arkadaşlar böyle olmuş. Yani eşyaların hepsini böyle dizdik. Bu arada arkadaşlar resmen adam geldi arkadaşlar, ben de geldim yani biraz dizmelere falan uğraştım arkadaşlar. Resmen bir saat sürdü yani. Arkadaşlar dizme çok kötü bir şey yani. Bir dakika arkadaşlar dizdik sonra beğenemedik, tekrar değişik, ondan bir buçuk saat sürdü. Tabi arkadaşlar bu burası da var. Bakın arkadaşlar burası tuvalet. Yani bunlarla beraber bir buçuk saat oldu. Tuvalet falan filanlar. Burası da işte çok güzel oturma odası var arkadaşlar. Yani bazı adam yani diyor ki ben burada uyumak istiyorum. Gelecek arkadaşlar burada uyuyacak. Burada koltuk şey, burada arkadaşlar yastıklar var. Bu arkadaşlar bu koltuk, burada yastıklar beyaz. Buraya mesela oturacak. Buraya yemek pişirecek kendine, sandık falan var. Böyle arkadaşlar yani. Dükkanı kapatacak adam gelecek ve bugün ev, evde yemek istemiyorum diyecek. Hemen gelecek şipşak koyacak burada. Burada resmen sağ var arkadaşlar, geleceklerini falan yıkar. Orada tuvalette sanız var resmen. Böyle arkadaşlar berber. İşte berber diyorum. To kırtasiye arkadaşlar böyle oldu. Think. Ha arkadaşlar mesaj geldi. Zengin Bey, iş ilanınızı gördüm. Ben kırtasiyeye başvurdum, gelebilir miyim? Hemen bugün gelin yazın arkadaşlar. Hemen bugün gelin lazım. Elmas ev var. Orada benim evim. Oraya gel konuşalım. Ya da dur arkadaşlar sileyim onu. Şehre gel, kafe var. Sarı kırmızı evin arkasında kafe var. Orada buluşalım. Geldiğinde bana mesaj atarsın. Yazın arkadaşlar. Geldiğinde arkadaşlar bana mesaj gönderecek tabi. Arkadaşlar fiyatı konuşacağız yani şehirde falan konuşacağız. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar gelmiş. Mesaj gönderdi. Dedi ki yarın kafedeyim dedi. Gidelim bakalım ne yapacağız ne edeceğiz.
Evet arkadaşlar, hemen kapıya arkadaşlar gidelim. Adam bizi bekliyoruz şimdi. Buyurun, iyi günler, hoş geldiniz. Buyurun zengin, teşekkür ederim Zengin Bey. Siz nasılsınız? Sağ olun, ben de iyiyim. Ben sizin iş alanınıza baktım da beğendim. Yani on iki saat açık kalıyormuş değil mi Zengin Bey? Aynen. Kırtasiyemiz güzel. Klimalıdır. Yani kap, kap ben sana, sana şimdi gezdireceğim klima, yani kırtasiyeyi sana şimdi gezdireceğim. Ee, adınız neydi efendim? Benim adım ee, benim adım şey Barış adım. Hı, Barış Bey. Yani şimdi ben size kırtasiye gezdireceğim. Ne içmek istersiniz hemen? Valla ben bir kahve içerim. Tamam, ben de bir kahve içerim. Bize iki kahve getir hemen. Tamam işte ne yapalım? İşte size gezdireceğim. Size fiyatı konuşalım. Yani size bir yüz elli milyon veririm. Yani günlük yüz elli milyon veririz. Başka bir şey ver, dokunamam yani. Yani tabii Zengin Bey yüz elli milyon iyi de yani bir yüz altmış beş yapsanız olmaz mı? Vallahi kusura bakmayın. yüz elliden işte oynamam. Bak sizi sevdiğim için yüz yirmi yapacaktım ben. Başka bir kişi olsa yüz yirmi yapacaktım ama siz olduğu için size yüz elli yapıyorum. Başka bir şey dokunmam fiyata. Yani işte günlüğünüz yüz elli milyon. on iki saat çalışırız. Klima da var şeyde, kırtasiyede istediğiniz zaman açabilirsin. Yani fiyatta başka bir şey yapmam. Üzgünüm. Kahvelere geldi ne olur için efendim. Tamam, sağ olun Zengin Bey kahve için. İçin için. Yani tabi doğrusu. Yani şimdi size bana şey dediniz. Yani başka bir şey indirmem. Kahveniz için kırtasiye gezerim. Hemen bugün başlayın. Çünkü kırtasiye çok boş kalıyor. Okul da var. Yani ben de okuyorum yani. on yedi yaşındayım. Yani ben de okuyorum yani ona göre. Çünkü ben daha küçüğüm yani. Yani Barış abi vallahi hiçbir şey elleyemem vallahi, üzgünüm. Yani buraya kadar elledim abi. Başka bir şey elleyemem. Üzgünüm abi vallahi. Yo bana abi demeye gerek yok. Ben de Efendim hemen giderim ben. Size dükkanı göstereyim daha. Yani işim gücüm var da kusura bakmayın. Tabi buyurun gidelim hemen. Hemen efendim gidelim. Buyurun efendim gelin hemen. Hemen dükkana gidelim.
Hemen gidelim. Dükkan böyle. Burada tuvalet, oturma odası var. Böyle efendim, ben gidiyorum. Siz dükkanda kalın. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.